Merhaba.
Thanks for joining me. Today we're going to talk through updating Deus 2.
Bugün bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. XP Deus 2'nizin güncelleştirmeleri hakkında konuşacağım.
Now, RC, the controller, and the headphones WS6 headphone module both update separately.
Artık RC kontrolör ve kulaklık WS6 kulaklık modülünün ikisi de ayrı ayrı güncelleniyor. Bunu yapmak için iki ayrı kabloya ihtiyacınız olacak.
And to do that, you need two separate First of all, you need 6 lead for your RC, and you need a single-sided lead
Öncelikle tüm ihtiyacınız olan RC'niz için 6 pinli DIN ve WS6 modülünüzle gelen tek taraflı kablo.
for the WS6 module.
Fakat hepsinden önce XP'nin internet sitesine gidip ana sayfalarından güncelleme seçeneklerini indirmemiz ve kendi bilgisayarımıza kurmamız gerek.
But first of all, we need to go onto the website, download the update feature from their homepage and install it onto our Windows PC.
Kurulur kurulmaz size masaüstü kısa yolu oluşturmak isteyip istemediğinizi soracak ve biz de evet, güncelleme için masaüstü kısa yolu istiyorum diyeceğiz.
And once it's installed, it will ask you, do you want to put the update onto the desktop. At the time of making this video, the latest version of the Deus is version 4.
Bu videoyu yaparken Deus 2'nin son versiyonu versiyon 4.
Things may change very quickly.
Sonuçta Deus 2 yeni yeni geliştirildiği için yakın gelecekte bir şeyler değişebilir.
Deus 2 is development and things are happening all the time.
Yani alet geliştirilirken bir şeylerin değişebileceğini unutmayın.
Just bear it in mind, something may change as
Hepinizin gördüğü gibi yazılım panelini açtık.
you see, guys, we've got the software panel opened up.
Görebildiğiniz gibi Deus 2 seçili.
See that Deus 2 is selected, not WS6, Deus 2.
WS6 değil, Deus 2. Ve buradaki oklar güncelleştirme sürecinde sizi adım adım ilerletir.
And these arrows through the step-by-step update.
Sonrasında geriye yapacak hiçbir şey kalmıyor cidden.
There's nothing to do the update really, we don't need that.
Bir şey yapmaya gerek yok.
What we're doing here, we need to tell the RC it's update.
Burada yapacağımız şey kumandayı güncellemeye hazırlamak.
We go
Seçeneklere gidiyoruz, ayarlar, güncellemeyi bulana kadar aşağı kaydırıyoruz.
scroll down till we see update, select update. Do you want to update, yes or no?
Güncellemeyi seçiyoruz. Güncellemeyi onaylıyor musunuz?
And then we'll start up automatically.
Evet ya da hayır. Evet, onaylıyoruz.
And as you can see there, erases current version.
Böylece cihaz güncellemeyi otomatik olarak başlatıyor ve görebildiğiniz gibi burada yüklü olan versiyon siliniyor. Daha sonra da tekrar programlamaya başlayacak.
Reprogramming this.
İşte gördüğünüz gibi hemen programlamaya başladı.
Program, and you can on the RC, the line as it is,
Kumanda ekranında da görebilirsiniz. Çizgi doluyor. Neredeyse tamamlandı. Ve bitti.
and that's done.
Deus modülümüzü başarılı bir şekilde güncelledik.
Success. Update Deus module.
İşte bu kadar.
That's the Deus RC update.
Deus 2 güncellemesi buydu. Şimdi WS6 modülünü güncelleyeceğiz ve bunu yapmak için kumandayı kapatmamız gerekiyor.
Now we need to update WS. That we turn off the RC.
Böylece kulaklık ana ünite olacak.
So
Ve sonra tek yapmamız gereken tek taraflı bir kabloyu takmak ve ekrandaki talimatları izlemek.
the mark plug in a single side lead.
İşte başlıyoruz.
So here we go.
Elimizde Deus 2 kulaklık modülü var.
This is Deus 2 headphone module.
Şimdi onu güncelleyeceğiz.
We're going to now update it on the screen.
Ekrandayız.
We've selected WS top, that's your Deus, that's your 6.
Üstten WS6'yı seçmiş olmamız lazım.
Now menu, scroll down,
Şimdi menüye giriyoruz. Aşağı kaydırıyoruz.
settings, long press,
Ayarlar, ayarlara uzun basın.
scroll down,
Güncellemeyi görene kadar aşağı kaydırıyoruz.
see update, long press update, and then we select yes, and it will start,
Güncellemeye uzun basıyoruz. Ve evet'i seçiyoruz. Güncellemeye başlayacaktır. İşte oluyor.
and you'll see there erase
Şuradan sildiğini göreceksiniz. Ayrıca modülde de güncelleme bilgileri görünüyor.
the update information on the module.
Şu an programlıyor.
Programming.
Başarılı.
Press all done.
%100 tamamlandı.
So we press the back button there,
Şuradaki geri butonuna basıyoruz ve kulaklık kendi kendine hallediyor. Muhtemelen kapanacaklar.
do their own thing. They probably turn off, there you go,
İşte kapandılar ve artık yüklendiler.
and they're now on charge. So that's it, that's our Deus 2 RC 6 update.
İşte bu kadardı. İşte bizim Deus 2'miz ve WS6'mız. Modüller sadece birkaç dakikada güncelleniyor değil mi?
Minutes.
Ama dördüncü versiyonun yakın bir zamanda daha çok güncellemesi olacağını unutmayınız.
Bear in mind that 4 updates in the very near future.
Belki bu video çoktan eskimiş olur.
Maybe this video is outdated, who knows?
Kim bilir ama günümüzde işte böyle güncelleniyorlar.
Time, but that is how don't think
Kulaklıkla tek taraflı kabloyu unutmayın. Bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir kez daha dokunaklıydı.
well, that once again,
Çok çok yakında tekrar görüşeceğiz.
very bye for now.
Şimdilik hoşça kalın.